I've been confined to these 30 square meters for weeks now, but I do have the right to go out once a day for 1 hour.
Haftalardır bu 30 metrekare içerisinde kapalı kaldım. Ama günde bir saat boyunca bir kez dışarı çıkma hakkım var. Bunu yapmak için bu formu tarih, kesin çıkış saati ve hangi nedenle çıktığımı belirterek doldurmam gerekiyor.
To do that, I need to fill in this form with the date, the exact departure time, and the specific reason.
Örneğin acil bir tıbbi randevuya gitmek için veya bir hakim tarafından çağrıldığım zaman izin evden çıkmama veriliyor.
For example, I'm allowed out for an urgent medical appointment or if I'm summoned by a judge.
Ama bugün yiyecek almak zorundayım.
But today, I have to buy food.
Karantinaya rağmen buna benzer fırınların açık kalmasına izin verildi.
Bakeries like this one have been allowed to stay open despite the lockdown. They are considered essential services.
Buralar temel hizmet veren yerler olarak kabul ediliyor.
But even here, business has suffered.
Ama burada bile işler kötüye gitmiş.
Donc de 40%.
Ciromuz %40 azalınca 12 çalışanımızın yarısının işine geçici olarak son vermek zorunda kaldık ve bunun ne kadar süreceğini bilmiyoruz. Şu anda yerlere işaretler koyuyoruz. Bazı insanların alışması biraz zaman aldı ama şimdi Fransızların çoğu sosyal mesafe kurallarını anladı. Bu disiplin eksikliğiyle tanınan bir halk için büyük bir başarı.
Maintenant, ils ont compris un petit peu.
Paris is normally a vibrant city, not these days.
Paris normalde hareketli bir şehir ama bugünlerde değil.
The lockdown in France is stricter
Fransa'daki karantina diğer bazı Avrupa ülkelerinden daha katı.
yet.
Yine de tüm Fransızlar kurallara uymuyor.
Dans certains quartiers de banlieue
Bazı Paris banliyöleri ve belirli bölgelerde insanlar karantinaya uymuyor.
In some Parisian suburbs and certain regions, people are just not observing the lockdown.
Bu diğerleri tarafından gösterilen çabayı da boşa çıkarıyor.
That negates all the effort made by everyone else.
Bu yüzden böyle davranışlara müdahale ediyoruz.
That's why we're cracking down on such behavior. We've already given out hundreds of thousands of fines.
Yüz binlerce para cezası kestik.
Breaching the rules costs €135 or €200 for repeat offenses.
Kurallara uymayanlar için 135 euro, tekrar eden suçlar için 200 euro ceza veriliyor.
One person was caught infringing the lockdown 10 times in a row and condemned to 3 months in prison.
Karantina kurallarını arka arkaya 10 kez ihlal eden bir kişi 3 ay hapis cezasına çarptırıldı.
et qui a été condamné à 3 mois de prison ferme.
Doktorlar insanların karantinaya uyması gerektiğinde hemfikir.
Doctors agree people should comply with the lockdown. They say it's the only way to slow down the spread of the virus.
Virüsün yayılmasını yavaşlatmanın tek yolunun bu olduğu görüşündeler.
Vu qu'on n'a pas assez de
Yoğun bakım ünitelerinde mevcut yataklar tükendi ve zor seçimler yapmak zorunda kalıyoruz.
We have run out of available beds in intensive care units and have to make tough choices.
75 yaşın üzerindeki insanlar genellikle bu ünitelere alınmıyor.
People over 75 years are generally no longer taken in at those units.
En azından Paris'teki ve Fransa'nın doğusundaki hastanelerde durum böyle.
At least that's the case at hospitals here in Paris and in eastern France. We are still not equipped to do massive testing and hand out masks to everybody, so for now, the lockdown will have to stay in place.
Hala büyük oranda test yapmak ve herkese maske dağıtmak konusunda donanımlı değiliz. Bu yüzden şimdilik karantinanın devamı gerekecek.
Qui se passera dans de bonnes conditions.
The government has already announced the lockdown is likely to be extended further.
Hükümet karantinanın daha da uzatılacağını zaten ilan etti.
Right, I'd better get myself home then.
Tamam, o zaman eve dönsem iyi olacak.
But before I go back into isolation, there is one thing I can do with my fellow Parisians, even if we have to keep our distance.
Ama tecrite dönmeden önce mesafemizi korumak zorunda kalsak bile Parisli dostlarımla birlikte yapabileceğim bir şey var. Bu krizdeki tüm kahramanlar için akşam alkışlarına katılmak.
Joining the evening applause for all the heroes in this crisis, the healthcare personnel, supermarket cashiers, and of course, my local boulanger.
Sağlık personeli, süpermarket kasiyerleri ve tabii ki yerel fırıncılar için.